Türkiye'de her yıl yüzlerce insan yanlışlıkla yediği bir mantar yüzünden hayatını kaybediyor ve bu ölümlerin neredeyse tamamından tek bir tür sorumlu: Köygöçüren mantarı. Bilimsel adıyla Amanita phalloides. Halk arasında ölüm meleği ya da evcik kıran diye bilinir. Görünüşü masum ama etkisi ölümcül. Zehrin etkisi. Sadece bir mantar bir yetişkini öldürmeye yeter. Çocuklar için bir iki ısırık bile ölümcüldür. İçerdiği amatoksin vücuda sızar, karaciğeri, böbrekleri ve beyni geri dönüşsüz şekilde tahrip eder. Üstelik ilk belirtiler altı ila yirmi dört saat sonra ortaya çıkar. Bu da tedaviyi geciktirir. Zehir vücuda yayılmışken farkına bile varmayız. Yanlış bilinenler. Halk arasında yaygın ama yanlış inanışlar var. Böcek yediyse zehirsizdir. Kaynatınca zehri gider. Kurtlu mantar zararsızdır. Bunların hiçbiri doğru değil. Zehirli mantar güzel kokabilir, iyi görünebilir ve ne yazık ki ölümcül olabilir. Karıştırılma riski. Köygöçüren mantarı, şemsiye mantarına, çayır mantarına ve bazı yenilebilir türlere çok benzer. Özellikle kırsal bölgelerde doğadan mantar toplayan kişiler fark etmeden zehirli türleri tüketebiliyor. Bu nedenle emin değilsen asla yeme kuralı hayat kurtarabilir. Ne yapmalı? Zehirlenme belirtisi varsa derhal sağlık kuruluşuna başvurulmalı. Mantar örneği saklanmalı veya fotoğrafı çekilmeli. Kusturmaya çalışmak ya da evde tedaviye kalkışmak çok tehlikeli olabilir. U Z E M yüz on dört numaralı zehir danışma hattı da aranabilir. Unutma, dakikalar hayat kurtarabilir. Doğada mantar toplamak güzel olabilir ama uzmanlık gerektirir. Çünkü bir yanlış seçim bir ömre mal olabilir. Lütfen dikkatli olun ve asla emin olmadığınız bir mantarı yemeyin.